Sürekli yalan söyleniyor. Meclisin kürsüsünden, meclisin grup başkan vekilliği makamlarından, meclisin genel başkanlığı makamlarından yalanlar söyleniyor ve yeni anayasa yapmak için bir kriz yaratılmış durumda.
Kürsüden yalan konuşan, grup başkan vekilleri yalan söyleyen diye bir ithamı asla kabul etmiyoruz, etmeyiz de. Bir milletvekilinin bir başka milletvekiline yalancı deme hakkı ne kürsüde vardır ne de oturduğu yerde vardır.
Açık ve net bir şekilde mevcut anayasanın 177 maddesinin 134'ü AKP iktidarı tarafından değiştirildi. Ortada bir kriz varsa bunun müsebbibi bu sıralarda oturan arkadaşlar. Bunu da geçtim, yatıp kalkıp ne diyorsunuz kaç gündür? Yeni anayasa yapalım, işte meclis sorumluluk alsın. Niye bunu diyorsunuz? Çünkü anayasayı yapmanın bir kuralı var, bir hukuku var, bir edebi, bir adabı, bir geleneği var. Buna uygun olsun diye buraya dönüp dönüp çağrı yapıyorsunuz. Soruyorum hepinize ya. Aranızda hukukçu olsun olmasın, okuma yazma bilen...
Teşekkür ederim. Buyurun tamamlayın siz. Buyurun tamamlayın. Buyurun. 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 Açalım Sayın Kadıgil'in.
Bakınız, aynı anayasanın bir 6. maddesi var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye başlar. Altında da şöyle devam eder. Hiç kimse kaynağını anayasadan almayan bir kuralı, bir gücü kullanamaz. Aynı anayasada 153. madde var. Ben yazmadım onu. Siz o maddeleri geçirirken ben sokaklarda hayır hayır diye dolaşanlardan biriyim. O maddede diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Ve şu anda Yargıtay'ın bir ceza dairesi, utanmadan Yargıtay'ın başkanlığı, hatta utanmadan bazı koca koca siyasi vasıflar taşıyan insanlar inip çıkıp bize diyorlar ki ama ortada kriz var. Arkadaşlar, ortada kriz yok. Ortada anayasanın bir maddesine uymayan bir Yargıtay var. Bunun adını koyamazsanız siz kendinize milletvekili diyemezsiniz. Bu sıralarda oturmaya da hakkınız yoktur. Çünkü ortada bir anayasa yoksa ortada milletvekili yoktur. Ortada bir cumhurbaşkanı yoktur. Ortada bir bakan yoktur. Anca o rozetleri yakanıza takarsınız, havalı havalı ortalarda gezersiniz. Çünkü ortada anayasa yoksa artık ortada meşru bir devlet yoktur. Bunu kafanıza...
Teşekkürler Sayın Kadıgil. Buyurun Sayın Usta.
Sayın Başkan, biz bu mecliste her seferinde temiz dille konuşmaktan siz de bahsediyorsunuz, biz de bahsediyoruz. Meclis yönetiminde başkan vekillerimiz hep bunu uyarıyorlar. Kürsüden yalan konuşan, grup başkan vekilleri yalan söyleyen diye bir ithamı asla kabul etmiyoruz, etmeyiz de. Bir milletvekilinin bir başka milletvekiline yalancı deme hakkı ne kürsüde vardır ne de oturduğu yerde vardır. Yalancı demek kimseye yakışmıyor. Hele bir milletvekiline hiç yakışmıyor. Kendi doğrularını sırf doğru kabul eden insanların hep başkalarına yalancı dediğini biliriz. Zannedersem Sayın Vekilin de böyle bir problemi var. Anayasa yapmaktan neden bu kadar korkuluyor, neden çekiniliyor bunu anlamış değilim. Bu meclise kimin geleceğini, kimin milletvekili seçileceğini Bu millet karar vermiştir. Buna da Serra Hanım saygı duymak zorundadır. Bu milletin iradesinin üstünde Serra Hanım'ın bir iradesi...
Teşekkür ederim. Açalım, açalım Sayın Usta'nın için. Hatibi dinleyelim lütfen.
Serra Hanım bağırmakla sorunu daha iyi duyuracağını düşünüyor ama mesele bağırmak değil, mesele söylediklerinizin doğru olmasından geçiyor. Tekrar ediyorum, bu milletin meclisine kimin gireceğine Serra Hanım karar vermiyor. Bu milletin iradesi karar veriyor. Buraya gelip seçilmiş herkese, her milletvekiline Serra Hanım bir bağırmaktan vazgeçerse birbirimizle diyalog kurabiliriz zannedersem. Ben o konuşurken sözünü kesmedim. Medeniyet ve konuşmak için birbirimizi dinlememiz gerekiyor. Bağırmakla bu işleri çözemezsiniz Serra Hanım. Bu milletin iradesine, buraya seçilip gelen her milletvekiline gereken saygıyı göstermek en başta sizin göreviniz bir milletvekili olarak. Kimseye de yalancı deme hakkınız da yok. Bu vekillerin buraya gelip oturma hakkına da siz karışamazsınız.
Buyurun, buyurun Sayın.
Bu millet buraya gelip oturanları seçer dediniz. Siz karışamazsınız dediniz. Bu millet Hatay'da depremden yeni çıkmış milletin bir bölümü 80 bin oy verdi ve hala hazırda Gezi kumpasından tutuklu olan bir insanı milletvekili olarak seçti. Anayasa Mahkemesi daha önce sadece TİP grubundan değil, farklı farklı gruplardan ki buna MHP dahi dahildir, tutuklu milletvekilleri için verdiği kararın aynısını verdi. Ve bunun üzerine ne yaptınız? Yargıtay eliyle bu sefer millet iradesine uymama kararı aldınız. Şu anda milletin seçtiği bir vekilin burada oturup oturamayacağına karar veren merci ben değilim. Şu anda İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi, şu anda Yargıtay 3. Ceza Dairesi, şu anda hiç utanmadan Yargıtay Başkanlığı ve onun arkasında duran siyasetçiler milletin seçtiği bir milletvekilini Silivri'de tam 5 aydır esir tutarken bu konuşmalar bana çok komik geliyor. Bir de bağırıyorsun diyorlar. Yani bu kadar duruma ben sinirlenmiyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler Sayın Kadıgil. Teşekkürler. Kendi aramızda konuşmayalım. Değerli milletvekilleri, sayın milletvekilleri, Sayın Kadıgil, söz hakkını yeterince yetkin kullandırdığımı düşünüyorum. Söylenenlerin anlaşılabilmesi için karşılıklı sarf edilmemesinde fayda var. Söz talebi olan sayın vekiller talep ettiğinde yerinden söz veriyorum. Buyurun Sayın Beştaş.
Sayın Usta'ya gerçekten teşekkür ediyorum içtenlikle. En azından okuduğumuzdan farklı şeyler anladığımızı söyledi. Ama hiçbir hukukçu buradan yargıyı anlamaz. Kendisi tıp doktoru, bunu anlıyorum. Ama bu yorum ve yetki karmaşasının sahibinin kim olduğunu öğrendik. Teşekkürüm buna. Gerçekten teşekkür ediyorum. Bir yetki karmaşası yaratıldı, ortada bir kaos yaratıldı ve buradan da anayasa yapalım diyorlar. Ama mevcut anayasaya da uymuyorlar. Bravo diyorum gerçekten. Bravo.
Buyurun Sayın Usta.
Mecliste sadece hukukçular vekillik yapabilir diye bir kanun mu var? Milletvekilleri sadece hukukçulardan olur. Anayasayı sadece hukukçular okur ve yorumlar diye bir kanun da var. Bizim mi haberimiz yok Meral Hanım? Öyle söylüyorsunuz. Aynen böyle söylüyorsunuz. Bence burada hukukçu olmayan, çok da işini iyi yapan, en az hukukçular kadar anayasaya da hukuka da hakim olan pek çok sayıda milletvekilimiz var. Onlardan ve benden özür dilemelisiniz. Bu sizin yetkiniz ve haddiniz değil. Ben tıpçıyım diye anayasayla ilgili okuduğumuz şeyi yorumlama hakkımızın olmaması doğru bir şey değil. Anayasalar hukuki metinlerden daha çok toplumsal uzlaşı metnidir diye bütün dünyanın kabul ettiği esas ve usul budur. Meral Hanım'ı da bu toplumsal uzlaşıya davet ediyorum. Sadece tıpçıları değil, bütün meslek gruplarına lütfen gereken saygıyı gösterin.
Teşekkür ederim. Bunun sonu gelmez. Son defa olarak Sayın Beştaş buyurun.
Ben kesinlikle herhangi bir disiplini, bir meslek dalını asla yermek için söylemedim. Hiçbirimiz bunu böyle yorumlamadık dedim. Ve onu öyle anladıysa gerçekten üzgünüm. Asla böyle bir kastım yok. Asla. Ben sadece anayasa maddesinde yargı bir devlet organı mıdır değil midir? Yürütmenin içinde midir değil midir? Yasamaya bağlı mıdır değil midir? Bunun cevabını versinler. Ben o zaman ne kastettiğimi Türkiye herkes gayet iyi anlıyor. Diyor ki gelin burada çözelim, değil mi? Ama burada olması gereken Can Atalay hapiste. Mecliste oturup onu buraya getiremiyoruz. Nasıl oluyor bu? Burayı Anayasa Mahkemesi mi yönetiyor, Yargıtay mı yönetiyor? Kendileri Anayasa 158'i bir daha okusun. Herkes anlar. Ben hukukçuluğu da asla bir hiyerarşik kavram olarak kullanmadım. Böyle bir şey de olamaz zaten. Her meslek dalı anayasayı yorumlayabilir ama kesinlikle samimi değiller.
Teşekkürler.